Kopuk ne yaptın?
Adamın yemeğini götürüyorum komutanım. Yemek siparişinizi getirdim.
İçeri gel. Al şunu.
Çok teşekkür ederim.
Odadayım. 1608 numara. Pasaport filan her şey tamam değil mi? İyi, güzel. Yemek söyledim. Gel sana da yemek söylerim. Tamam.
Koyamadım dinleyici.
Neden?
Adamın telefonu çaldı.
Buluruz başka bir yolunu.
Sanırım birini bekliyor, buna pasaport falan getirecek.
Güzel. Adı ne?
Onu duymadım komutanım.
1608 numaraya geldim, haber verir misiniz?
Tabii.
Adam geldi.
Efendim misafiriniz geldi. Peki. Asansör kullanabilirsiniz.
Geliyoruz.
Bir şey mi dediniz?
Size demedim. Adamı yok et.
Sen kimsin? Bülent nerede?
Takip edildiğinden şüphelendiğinden beni gönderdi. İstiyorsan geri döneyim.
Gir içeri.
Biletin, pasaportun.
Nerede buluşuyorsunuz?
Biriyle buluşacağımı nereden biliyorsun?
Linda diye gazeteci bir kadın, haberim var. Güvenliğin için soruyorum. Senden ben sorumluyum. Orada sana birini ayarlayacağım. Hem şoförlüğünü hem korumalığını yapacak.
White Sprite diye bir restoranda.
Tamam. Havaalanından alacaklar seni. İçecek bir şey var mı?
Dolapta var.
Alkolsüz bir şey yok mu? Meyve suyu falan.
Al dolaptan.
Neyse boş ver ya. Hep Dragan'la mı çalışıyorsun?
Yok. Kim para veriyorsa onunla çalışıyorum. Ama Dragan iyi adam. Ödemelerini sağlam yapıyor, severim.
Daha önce?
Daha önceden Derman diye bir manyakla çalışıyordum. Adam ağır manyaktı. Acayip bir şey.
Hiç tanışmadım. Çok takılıyor muydun onunla?
Çok. Bir keresinde Türk askerlerini tuzağa düşürmek için onların şehitliklerine saldırmıştık. Bütün mezar taşlarını kırdık. Adamlar çıldırdılar tabii. Biliyordum geleceklerini. Sonra hakikaten geldiler. Biliyor musun? Orada bir Türk askerini delik deşik ettik. Adamın içinden 30 kurşun çıkmıştır biliyor musun?
Komutanım sakin ol. Sakın adamın bir şey yapma, adam bize canlı lazım.
Sen de oradaydın yani.
Tabii oğlum, 2-3 kurşun da ben sıkmışımdır. Ne oldu? Bu hikaye pek hoşuna gitmedi galiba.
Komutanım iyi misin?
Hafız! Kardeşim! Hafızım! Başın sağ olsun. Biliyor musun ben de oradaydım.
Nasıl ya? Nasıl oradaydım ben? Görmedim seni.
Yok yok oradaydım.
Ne olarak?
Türk timinin komutanı olarak.
Allah kahretsin.
Yavuz Karasu ben. Üsteğmen Yavuz Karasu.
İşte o benim arkadaşımdı. Hatta kardeşimdi. Hayattaki en sevdiğim insandı lan.
Komutanım.
Bayrağımız inmesin diye kendini feda etti.
Tamam komutanım, adam ölmüş.
Oradaydım. Oradaydım.
Komutanım. Komutanım.
İyi misin?
Oradaydım Kopuk. Hafız şehit olurken oradaydım. Sancak kurşunu hatırlıyorum. İlk kurşunu yiyişini. O an içimden bir şey koptu gitti. O an anladım biliyor musun şehit olacağını. Hepimiz izledik öyle. Biliyordu öleceğini.
Sana ben kurban olurum komutanım. Tamam geçti gitti. Cezasını çekti işte.
Bana bak, sen de ölmeyeceksin değil mi lan? Sen de çekip gitmeyeceksin değil mi lan?
Emir gelirse boynumuz kıldan ince.
Herkes gidiyor Kopuk. Sen gitme.
Tamam. Gitmem komutanım.
Merhabalar, Cevat ben.
Hoş geldin. Dragan'ın bu kadar yakışıklı birini göndereceğini bilmiyordum.
Teşekkür ederim. Ben de karşımda böyle büyüleyici bir kadın görmeyi tahmin etmiyordum.
Nasıl yani, beni hiç izlemediniz mi?
İzledim tabii de düşük çözünürlük falan. Konumuza gelelim mi?
Aa, tabii. Avrupa'da birçok parlamenterle görüştüm. Bağımsızlığın ilanı halinde kendi ülkelerinde lobi faaliyetlerine başlayacaklar.
Bunun için biraz erken değil mi?
Çalışmalar hızlandı. Terör örgütünden bağımsız bir yapı kuruluyor. Bağımsız derken dünya kamuoyuna böyle lanse edeceğiz. Yeni bayrak, yeni armalar, yeni bir isim. Kantonlarla federasyonlar müzakereye açılacak. Sonra da referandum.
Güzel.
Avrupa'da ve diğer ülkelerde gazeteci, bürokrat ve siyasetçiler sizin adınıza faaliyetlerde bulunacaklar. Gazete yazıları yazılacak, temsilcilikler açılıyor. Siz Türkleri tahrik edip ilerlemelerini sağlarsanız soykırıma uğradığınızı yazacaklar.
Anladım.
Bak sen.
Efendim?
Karşındaki her kimse benimle konuştuğunu belli etme.
Tabii.
Çünkü o benim sana gönderdiğim adam değil.
Aa, çok ilginç. Kim peki?
Dur tahmin edeyim. Mavi gözlü mü?
Evet.
Sarışına yakın kumral?
Doğru.
Dudağında da küçük bir yara izi var mı?
Kesinlikle.
Heh. İşte o Türk istihbaratından Yavuz Karasu. Benimle konuştuğunu anlarsa öldürür seni.
<laughs> Tamam, ben hallederim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bütün bu planları bu kadar kısa zamanda nasıl hayata geçirmeyi düşünüyorsunuz?
Cevat Bey, biraz fazla iş konuşmadık mı? Yani biraz da başka şeylerden bahsetsek. Mesela buraya ilk gelişiniz mi?
Evet.
Gözleriniz çok güzel. İnsan bakmaya doyamıyor.
<laughs> Evet. Ya biraz kızıyorum kendime. Keşke bu kadar yakışıklı olmasaydım diyorum. Hayat biraz benim gibiler için zor.
<laughs> Özgüveninize hayran kaldım.
Doğuştan hep öyleydi.
Blöf yapıyor.
Kafanı kopardığımda anlarsın blöf yapıp yapmadığımı.
Bu şaka mı?
Seninle işim kalmadı, aradığımı buldum. Defolup gidebilirsin.
O elindekinin oyuncak olduğunu ikimiz de biliyoruz.
İstersen mekanı bir kontrol et. Barın oralara bir bak.
Eğer yalan söylüyorsan şimdi kafanı patlatırım Yavuz.
Dragan sakin ol.
Bombalar burada.
Ne istiyorsun?
Seninle işim yok. Dragan'ı bana bırakın gidin.
Linda'nın beni yalnız bırakmayacağını biliyorsundur herhalde.
3, 2.
Dur. Kusura bakma Dragan. Burada senin yüzünden ölmeye hiç niyetim yok. Yavuz Karasu, tarzını sevdim. Seninle tekrar görüşeceğiz.
Beni burada yalnız mı bırakacaksın?
Benim yerimde olsan sen de aynı şeyi yapardın.
Buradan ancak leşimi çıkarırsın biliyorsun değil mi?
Beni bozmaz. Sizin gibi korkak düşmanlarımın olması beni çok üzüyor.
Yavuz Karasu diye biri. İçeri patlayıcı yerleştirilmiş. Türk ajanı. Dragan elinde, haberiniz olsun.
Biliyor musun bir gün seni öldüreceğimi biliyordum. Bunu hep kendi ellerimle yapmak istemiştim.
Beni canlı götürmen gerektiğini söylemişlerdir.
Söylediler. Ama ben senin leşini görmeyi tercih ederim. Cesedinin çöplerde koktuğunu görmeyi tercih ederim. Babamın ve yaptığın bütün pisliklerin intikamını almayı tercih ederim.
<laughs>
Komutanım birileri geliyor. Komutanım ne yapıyorsun? Komutanım. Komutanım bu adam bize canlı lazım, yapma. Komutanım. Komutanım geliyorlar. Komutanım.
Araba nerede?
Araba arkada ama orada da adamlar var galiba.
Tamam, sen bunu al içeri bir yere götür. Sakla.
Sen?
Ben burayı hallederim. Hadi dediğimi yap.
Komutanım adamlar çok kalabalık.
Kopuk. Adamlar geliyor, dediğimi yap. Eğer beni geçerlerse son kurşunumuzu Dragan'a sakla.
Komutanım ben seni bırakmam.
Hadi Kopuk. Hadi.
Kalk. Elini uzat. Uzat. Bana bak lan. Uslu ol. Turan Usta burada işler karıştı biraz. Bizim acil buradan çıkmamız lazım. Tamam usta, bekliyoruz. Kasap bizimle ama etrafımızı çevirdiler. Eyvallah. Bak bunu senin için saklıyorum. Buradan ya bizimle çıkacaksın ya da ceset torbasıyla.
Hadi be. Hep beraber geberip gideceğiz yani.
Orasına bakacağız.
İyi misin komutanım?
Zorladılar biraz.
Yaralı falan değilsin değil mi?
İyiyim Dragan.
İçeride. Komutanım ben bağlamıştım, kelepçeliydi.
Bu kanlar ne ya?
Komutanım kan var. Satır var.
Allah kahretsin. Kurtulmak için her şeyi yapmış bu cani. Hadi çıkalım.
Peşine düşsek.
Burayı savaş alanından çevirdik hadi.